Vadi buluşmalarından herkese merhaba. Bu hafta Appnus Teknoloji kurucusu Bilen Aküzüm'le beraberiz. Bugün de Bilen'in Oakland, Kaliforniya'daki ofisinde kendisiyle beraberiz. Merhaba Bilen.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz Appnus'a.
Hoş bulduk. Bizi ağırladığınız için de teşekkür ederiz.
Bizim için büyük şeref.
Burada aslında Bilen'den kısaca size söz edeyim. Bilen, ODTÜ Metalurji ve Malzeme Mühendisliği mezunu. Akabinde Drexel Üniversitesi'nde doktora eğitimini tamamlıyor aynı alanda ve sonrasında da pandemi döneminde 2020 yılında Kaliforniya Üniversitesi Berkeley'e geliyor doktora sonrası araştırmaları için ve bu sürede de kendi şirketini kuruyor. Geçtiğimiz aylarda da 8 milyon dolarlık bir yatırım aldı. Bu gördüğünüz, hatta belki birazdan göreceğiniz güzel ofise geldi ve burada da hepimiz böyle yazılımla ilgilenirken aslında daha çok donanım, malzeme, kendi alanı ile ilgili bir teknoloji üzerine çalışıyor. Bugün kendisiyle bunu konuşacağız. Bu teknoloji temiz enerji alanında çok önemli olan batarya, pil teknolojileri konusunda aslında doğal madencilik alanında kullanılabilen atıkların tekrardan bir girdi olarak kullanılmasını sağlayan aslında yeni bir icat. Kendi doktora çalışmalarından çıkmış bir icat. Bu icadı acaba Türkiye'de kimler nasıl kullanabilir? Dünyada nerelerde kullanılıyor? Amerika'da şu anda kendisi neler yapıyor? Bugün kendisinden bunları dinleyeceğiz. Sevgili Bilen, öncelikle seni çok tebrik ediyorum. Kesinlikle bu yaptığın bence bizi izleyenler için de büyük bir ilham kaynağı. Bu sebeple bugün buradayız. Senden aslında şöyle başlamanı istiyorum. Appnus Teknoloji ne yapıyor? Böyle kısaca ondan bahsedebilirsin ve seni buraya getiren yolculuk nasıl şekillendi? Ben biraz bahsettim ama bir de senin ağzından dinleyelim.
Tabii, çok teşekkürler. Öncelikle isterseniz hikayemle başlayayım. Çünkü onunla beraber son noktamız olan Appnus'ı da konuşmuş oluruz. Aslında hikayemiz 2019 senesinde başladı. Ortağımla beraber Lucas. Biz ikimiz de bir değişim programıyla aslında 13 sene önce ben ODTÜ zamanlarında ODTÜ'nün sağladığı bir değişim programıyla aslında Berkeley, Kaliforniya Üniversitesi'ne ilk defa gelme fırsatı yakaladım. O senede benim ortağım Lucas da aslen Almanya asıllı. Kendi üniversitesinden bir değişim programıyla Kaliforniya'ya geliyor ve biz bir pizza Uluslararası Öğrenci Partisi'nde bir aynı sırada beklerken tanıştık, öyle söyleyeyim.
Partisinde.
Ben aslen bas gitar çalıyorum, kendisi davul çalıyor. Böyle bir müzik aşkıyla aslında dostluğumuz başladı. O zamanlar tabii hani hiç tahmin etmezdik bir gün gelecek de beraber bir şirket kuracağız. Ama yıllar sonra ikimiz de Amerika'da doktora çalışmalarımızı yaparken bir sohbetimizde ikimizin de aslında ortak bir dili olduğunu fark ettik. Bu dil de elektrokimya dili. Ben doktora çalışmalarımı alternatif pil kimyaları üzerine yaptım. Bu alanda da elektrokimya alanında çalışmalarda bulundum. Benim ortağım Lucas da kendi doktorasında elektrokimya bilimini daha çok su temizleme, su argesi üzerine konuşlanmıştırdı. Bu anlamda ikimiz hani ortak bir proje bulunca dedik ki acaba ortak bir şey yapabilir miyiz? Acaba kendi araştırma yaptığımız laboratuvardaki hocalarımızı bizim ortak bir proje yapmamıza ikna edebilir miyiz? Böyle hikayemiz başladı. Önce su alanına bakarken sonradan aslında su alanında bir teknoloji geliştirmenin Amerika şartlarında bile aslında çok zor bir yolculuk olduğunu fark ettik. Su çok önemli bir endüstri fakat para kazanmanın çok zor olduğu bir endüstri. Böyle olunca aslında doktora yaptığımız çalışmaları bir kenara koyup bir elektrokimya uzmanı olaraktan acaba endüstride nerede bir fayda sağlayabiliriz? Böyle başladık. Ve ben doktoramı bitirip Kaliforniya Üniversitesi'ne doktora sonrası araştırmalara gelince daha fazla vakit geçirme şansımız oldu. Ve bir hafta sonu bir arabaya atladık ve yaklaşık bir 3 haftalık yolculuğa çıktık kendisiyle.
Neydi bu yolculuk?
Bu yolculukta Kaliforniya, Nevada, yani Amerika'nın batısında birçok maden, batarya geri dönüşümü, batarya aktif malzemesi üreten fabrikaları gezme ve buralara bir hani akademik gözüyle hani yaklaşıp ya hani biz araştırmacıyız, hani endüstride ne tarz problemler var, biz bunu anlamak için hani size hani destek olabilir miyiz, bunun için hani geliyoruz gibi bir yaklaşımla aslında ulaştık bütün bu şirketlere ve sağ olsunlar bize kapılarını açtılar. Ve bu sayede biz birçok endüstride, batarya endüstrisine ham madde sağlayan, aktif madde üreten şirketlerle ziyaretlerde bulunduk. Bu ziyaretlerde açığa şu çıktı ki birçok şirket aslında hani hep biz işte çok kritik elementlerden bahsediyoruz. İşte lityum gibi, nikel gibi, kobalt gibi hani batarya endüstrisinde kullanılan. Fakat bu elementleri işlemek için kullanılan kimyasallardan kimse bahsetmiyor. Ve burada şunu anladık ki bu kimyasallar kullanılınca çok ciddi miktarda kimyasal atık açığa çıkıyor. Ve bu çok lineer bir süreç. Yani kimyasallar sürekli satın alınıyor bu fabrikalar tarafından, kullanılıyor ve atık açığa çıkıyor. Sonra bu atığın da bir şekilde tekrardan para ödenerekten atık şirketleri tarafından ya da işte belli bir havuzda toplanaraktan imha edilmesi gerekiyor. Ve biz de bu süreçte şunu fark ettik ya aslında elektrokimya bilgimizi kullanaraktan biz bu atığı alıp tekrardan kullanılabilir kimyasallara dönüştürebiliriz. Böyle bir sürecin hani içine girdik ve şu anda da dediğim gibi işte 10 kişilik bir takımımız mevcut. Pilot bir sistem geliştirdik. Şu anda 3 müşterimizle beraber Kanada bölgesinde 2 maden bir batarya üreticisiyle bu teknolojiyi test sürecindeyiz. Yaptığımız işte tamamen aynı atıktan acaba bu kimyasalları üretebilir miyiz? Bunu kanıtlıyoruz.
Bu sayede de döngüsel bir ekonomi yaratıyoruz.
Şahane. Aslında ekonominin ihtiyacı olan şey. Şu anda lineer ekonomiyle biz birçok atık üretiyoruz. Evet. Yani çok yapay bir şekilde aslında bu atıkları üretiyoruz. Halbuki doğada atık diye bir kavram yok. Doğada her şey bir döngü sistemiyle tekrardan işte yağmurun, suyun, bulutların, denizlerin oluşması, doğa bize bunu gösteriyor. Siz de bunun için katkıda bulunuyorsunuz. Şimdi burada bu yolculuktan bahsettin aslında. Bu yolculuk anladığım kadarıyla akademik bir yolculuktu. Ama akademik yolculuk bir işe döndü. Burada bu sen de bir akademisyen motivasyonuyla aslında Amerika'ya geldin, araştırmalarını yaptın.
Evet, evet.
Burada geçiş nasıl oldu? Akademik araştırmanın ticarileşmesi nasıl oldu? Çünkü bu çok önemli bir konu. Evet. Yani Türkiye'de de çok önemli bir konu. Dünyanın her yerinde, özellikle ben de kendim şimdi Kaliforniya Üniversitesi Berkeley'e geldikten sonra burada bu akademinin ticarileşmesi konusunun çok çok önemli konu olduğunu gördüm. Yani sadece yazılım değil, özellikle bu patentli teknolojilerin kullanılabilir olması çok önemli. Burada senin vereceğin aslında bilgiler, işgörüler bence Türkiye'de de birçok akademisyen, araştırmacı için ilham verici olacaktır.
Çok güzel bir konu gerçekten. Şöyle bahsedeyim. Aslında ben Amerika'ya geldiğim zaman benim hayalim işte doktora araştırmalarımı tamamlayıp çok hani geleneksel bir anlamda bir akademisyen olup burada kendi laboratuvarımı kurup işte üniversite içerisinde araştırmalarda bulunmak, yeni inovasyonlarda, yeni teknolojiler geliştirmekti. Çünkü hani hayalim ve hani kendi sahip olduğum fikirlerimi gerçekleştirebilmenin tek yolunun bu şekilde olabileceğini, inovasyonun bu şekilde gerçekleşebileceğine inanıyordum. Fakat sonradan Amerika'ya gelip özellikle doktoramın sonlarına doğru işte bir hızlandırma programına katılma şansı elde ettim. Accelerator program deniyor burada. Ve bu program sayesinde aslında nasıl inovasyonun, Ar-Ge'nin sadece bir laboratuvar, bir akademik bazda değil, aynı zamanda yatırım alaraktan hani Amerika'da var olan bu ekosistem içerisinde hem mentorlar, hem yatırımcılar, hem işte makerspace gibi hani böyle üretim, prototip üretebileceğiniz sahaların yer alması, bölgelerin yer alması gerçekten hani bu ekosistemin güçlülüğü sayesinde yeni bir şeyler üretmenin, yeni bir şeyler denemenin çok daha hani kolay olduğu bir ortamdı. Bu da tabii ki benim bir anda hani ufkumu açtı. Dedim ki abi bir dakika, yani benim aslında hayalim bir laboratuvarda üniversite hocası olmak değilmiş. Aslında benim hayalim kafamdaki inovasyonları, teknolojileri, yeni yaklaşımları hayata geçirebilmek, onları gerçekleştirebilmek ve bunu yapabilmenin de aslında daha iyi bir yolu varmış. Bu da yatırım alaraktan, risk capital denen burada hani yatırım fonlarından yani çekirdek yatırım alaraktan bunu aslında bir şirket altında gerçekleştirip hem daha hızlı ilerleme hem daha yüksek büyük ölçeklere ulaşabilme, hani bu inovasyonun sadece bir hani akademik çalışma olaraktan bir işte makalede yer alması değil, aynı zamanda bunun gerçek bir ürüne dönüşüp gerçek bir etki sağlaması fikri çok hoşuma gitti. Ve bu sayede hani bu hikayeye başladım.
Aslında sen şöyle yapmış oldun. Bu ürün için bir patentiniz var. Sizin patentlediğiniz bir ürün.
Evet.
Bunun sadece patentlenip makalesinin yayınlanıp da hani bir lisanslamak yerine bir başkası da bunu sizden lisanslayıp kullanabilirdi.
Evet. Evet.
Aslında siz kendi patentlediğiniz teknolojiyi kendi ticari girişiminiz için kullanıyorsunuz.
Evet.
Böylece daha çok bir fayda üretiyorsun teknolojinin sahibi olarak ve öğrenmeye de devam ediyorsun.
Aynen öyle. Hı hı.
Anladığım kadarıyla aslında akademide, hani ben de aslında benzer yollardan geçtim. Hem girişimcilik hem akademi yolculuğu.
Evet.
İkisinde de ortak olan nokta bu araştırma. Çok keyifli. Sürekli öğrenmeye devam etmek çok keyifli ama girişimcilik yolculuğunda ayrı bir şey var. O da yaptığınız şeyin, araştırdığınız şeyin fiziksel karşılığını görmek ve onun da maddi olarak getirisini görmek. Yani buradan hem müşterinize değer yaratıyorsunuz, hem topluma değer yaratıyorsunuz, hem kendinize değer yaratıyorsunuz. Aslında toplu bir fayda yaratma süreci var burada.
Evet. Evet.
Burada da seninle konuşurken şu örnekten bahsetmiştin aslında. Bir, girişimcilikteki paylaşımcılık kültürü. Her ne kadar ticari bir çıkar olsa da insanların bu çıkar çatışmasından ziyade beraber kazanabiliriz zihniyeti. İkincisi de hata yapmaktan korkmama felsefesi. Senin buradaki laboratuvarda bahsettiğin bir örnek vardı. Onu da seyircilerimizle istersen paylaşalım.
Evet, tabii tabii anlatayım. Şimdi bu bizim hikayemizin en başında bize destek olan bir hızlandırma programı vardı. Burası da benim doktora zamanlarında aslında üyesi olduğum bir makerspace. Yani bunun Türkçesi nedir bilmiyorum ama hani aynen makerspace.
Türkçe'de de makerspace kullanıyor ya da atölye.
Evet, bir atölyeye ben hani bir o hani o bölgede hani yakın bir yerde oturduğum için o makerspace'e bir üyeliğim vardı. Ben kendim işte böyle ahşap işleri, metal işleriyle uğraşmayı seviyorum. Üretim yapmayı, hani bir şeyler kendim yapmayı seviyorum. Ve bir reklam gördüm tabelada. Yani hani orada çalışırken işte eğer bir fikrin varsa, bir inovasyon teknoloji fikrin varsa işte başvur, 25 bin dolar. Hani hem destek sağlayalım, hem hani mentorluk verelim, hem de buradaki bütün imkanlardan ücretsiz faydalanma imkanı. Biz başvurduk, aldık ve bunun sayesinde biz ilk prototipimizi üretme şansı elde ettik. Burada da aslında kullandığımız bir CNC makinesi vardı. Yani bu hani Türkçe'de de CNC makinesi diye geçiyor.
Evet, CNC tezgahı. Evet.
CNC tezgahında işte ilk komponentlerimizi ürettik işte bu kimyasal reaktörümüz için. Küçük ölçekte tabii ki. Ve bunu yaparken de bir yani tabii ki orada size bu CNC makinesini kullanmanın Dersini veriyorlar. Sonra diyorlar ki hani biz belli bir saat hani rezerve edip gidip o makineyi kullanabiliyorsunuz. Bu süreçte ben o makineyi kırdım, bozdum <laughs> tamamen. Yani hani ilk defa deniyordum. İşte yepyeni bir malzeme, bir grafit koydum içerisine. Meğersem o makinede grafit çalışmıyormuş. Çıkardığı tozlar bütün elektronik sistemlerini bozdu makinenin. Ve CNC makinesi tamamen çöp oldu.
Evet.
Yani aslında ben biraz korktum, acaba bir şey olur mu falan diye ama yani hemen gittim söyledim onlara, dediler ki ya hani biz de bilmiyorduk hani bu malzemenin hani sıkıntı yaratabileceğini. Hani hemen biz bunu işte ekleyelim kendi hani kurallarımıza, bir daha bu malzemeyi bu makineyle kullanmayalım dediler ve orada kapandı.
Ve sana teşekkür ettiler bunu öğrendikleri için.
Aynen, evet, yani hani hiç kesinlikle.
Ya bozduğun için kızmak yerine makineyi bozduğun için teşekkür ettiler çünkü sayende yeni bir şey öğrendik dediler.
Hı hı. Evet. Evet. Ki yani hani 80-100 bin dolarlık bir makineydi yani. Hani geçmiş olsun diyelim. <laughs> Evet.
Ya bu arada çok enteresan. Geçen sene ben de San Francisco'da bir tane anaokulunu ziyaret ettim.
Hı hı.
Bu anaokulu böyle çok geleneksel yöntemlerden farklı bir öğretim metodolojisi var. Ve anaokulunda bir marangoz atölyesi vardı, biliyor musun? Yani böyle bir 6-7 yaşında çocuklar bile gidiyorlar. Oyuncak değil, bildiğimiz gerçek marangoz makinelerini kullanıyorlardı.
Evet.
Ben izlerken böyle dehşetler içinde izledim ama nasıl dedim, nasıl önlem alıyorsunuz? Önlem almamıza gerek yok yani. Hani küçüklere de diyor hani o şeyi verdiğimizde büyüklerle aynı bir fark yok.
Kuralları. Hı hı.
Yani gerçekten de gayet doğal bir şekilde onlar da bu beceriyi çok küçük yaştan itibaren geliştirmiş oluyorlar.
Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bu da belki hani bizim hiçbir zaman olmaz dediğimiz bir örnek ama şeye de güzel bir örnek. Hiçbir şeyi varsaymamak lazım. Yani o belli kalıpların içinde kalmadan yeniliklere açık olmak lazım, hatalardan öğrenmek lazım.
Evet. Korkmamak. Aynen. Aynen.
Şimdi buradan da şuna bağlayacağım aslında. Silikon Vadisi'nde böyle bu ipuçlarını verdiğimiz birçok felsefe var.
Evet.
Senin gördüğün Silikon Vadisi'ni dünyanın geri kalan yerlerinden farklı kılan özellikler ne? Ne var burada farklı olan? Çünkü birçok yerde tekrar yapılmaya çalışılıyor ama senin gözleminde, senin çıkarımında neler var?
Evet. Şimdi burada aslında birkaç tane konu bir araya geliyor. Aslında hani en temel bağlamda burada inanılmaz bir ekosistem mevcut. Bu ekosistemin de çok böyle temel yapı taşları var. Burada bu girişimciliği besleyen. Şimdi bunlardan bir tarafı tabii ki olmaz ve olmaz olan bu risk capital, yani yatırım fonlarının burada konuşlanmış olması. Çok yüksek miktarda tabii ki yatırım, hani yani para kaynağı olan bir yer. Aynı zamanda da bu para kaynağı tamamen risk almaya odaklanmış, risk almaktan korkmayan bir kaynak olması çok önemli. Şimdi bunun dışında ikinci kaynak mentorship ve hani daha tecrübeli girişimcilerin, daha önce bu yollardan geçmiş abilerimizin, ablalarımızın burada hani paying forward denen bir kültür var. Yani insanlar hani kendileri bir girişimci oldukları zaman kendilerinden çok daha tecrübeli insanlardan ücretsiz çok destek, çok yardım alarak, karşılık beklemeden yardım alıyorlar.
Ve onun için de hani bu paying, yani ileriye dönük geri ödeme dediğimiz şey aslında bu. Yani onlar da tecrübeyi kazandıkları zaman başka standart startup girişimcilerine hiçbir karşılık beklemeden, ne bir para ne bir işte şirket yüzdesi beklemeden gerçekten çok fazla hani birbirine destek olma. Ya ben senin yaptığın işte şunu tanıyorum, gel ben seni şununla tanıştırayım ya da bunu yaparken şöyle düşünmen lazım. İşte bu negotiation'ı, bu şey yaparken bunları düşünmen lazım. Bu mentorship çok fazla.
Aslında işte akademide bulamadığım mentorship'i, mentorluğu girişimcilikte Silikon Vadisi'nde buldum diyorsun.
Aynen öyle. Evet, evet. Yani ben gerçekten ilk başladığım zaman aklım almadı ne kadar fazla destek aldık. Yani ve hani karşılıksız destek. Yani bize çok kapı açan insanlar oldu. Böyle işte 40'larında, 50'lerinde, 60'larında 20 sene, 30 sene endüstri tecrübesi olan hani insanlar ve yani ne verebiliriz biz sana derken elimizde avucumuzda hiçbir şey yokken bize bu yardım yaptılar ve hiçbir şey beklemeden bunu yaptılar. Bu inanılmaz böyle bir açılım.
Ya sadece yatırımcılar değil, gerçekten de size destek olanlar onun bu hazzı için belki de sizin başarınızı gördükleri için bu desteği verdiler.
Değil. Aynen. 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 Kesinlikle.
Peki şimdi bu süreçte ilk önce Maker Space'le başladı. Makineyi bozdun.
Hı hı.
<laughs> Sonra Berkeley'de başka bir programa katıldın.
Evet. Evet.
Bilim projelerine destek veren aslında akademisyenlere destek veren bir proje.
Evet.
Oradan mezun oldun. Akabinde de işte bu 8 milyon dolarlık yatırımı aldınız birkaç ay önce. Bu süreçte bu aşama aşama ilerlemedeki kritik noktalar, bu milestone'lar, kritik noktalar nelerdi? Hangi başarınız sizi buraya getirdi?
Şöyle söyleyebilirim. İlk başarımız kesinlikle gerçek bir problem üzerinde çalışmamızdı. Çünkü yatırımcı olarak baktığınız zaman işte biz 8 milyon dolar yeni hani kapattığımız bir yatırım. Onun öncesinde bir 2.2 milyon dolar daha hani burada pre-seed diyorlar, yani ön çekirdek yatırımı almıştık.
Evet.
Ve o süreçte sadece ben ve ortağım vardı ve sadece bir yani prezentasyonumuz vardı. Yani hani kağıt üstünde bir fikirdi aslında ama ona rağmen bir yatırımcı oraya baktığı zaman şunu görebiliyordu.
Evet.
Ya bu gerçek bir problem mi? Ve Bilen ve Lucas'ın getirdiği çözüm bu probleme gerçekten bir çözüm getiriyor mu? Orada şimdi bizim özellikle bu hani hard tech dediğimiz daha böyle elle tutulur teknolojiler, hani temiz teknoloji, işte yani enerji, yenilenebilir enerji dediğimiz alanlarda teknoekonomik modelleme denen bir konsept var. Yani siz bir fikriniz var, tamam, bu fikriniz bir inovasyon, bu inovasyonun da belli performans değerleri var. Bu performans değerleriyle aslında bir kağıt üstünde bir değerlendirme yapmanızı istiyor yatırımcılar sizden. Diyorlar ki yani bana göster, ben hani tamam şu anda bunu üretmek pahalı ama sen yüksek miktarlarda hani rakamlarda bunu üretmeye başlayıp hani gerçek ölçeğe geldiğin zaman belli hani assumption'larda hani bulunup Bu sayede hani bana şunu göster, yani bu işten para kazanabilir misin? Biz bunu çok iyi.
Kazanabiliyor musunuz?
Evet, kazanabiliyoruz. Yani <laughs> şu anda hani şeyimiz mevcut, revenue'muz yani ciromuz var.
Şu anda karlı bir şirket mi?
Fakat tabii ki karlılık seviyesine ulaşmış bir şirket değiliz.
Ölçek ekonomisi gerekiyor.
Tabii aynen ölçek ekonomisi gerekiyor. Yani şu anda hani daha çok şirketlere çok fazla talep alıyoruz tabii ki yaptığımız işten dolayı.
En büyük müşteriniz kim?
Şu anda konuşabileceğim, hani ismini verebileceğim 3 şirket hani televizyonlarda söyleyebileceğim var. Bunlarla hatta anlaşmamızı daha 2 hafta önce kapattığımız için rahat rahat konuşabiliyorum.
Tebrikler. Evet.
Teşekkürler. İlk pilot projemiz Kanada'da General Motor ve POSCO. Bu ikisi hani General Motor zaten hepimizin bildiği General Motors hani şirketi ve POSCO da Koreli bir kimya devi. Bu ikisinin ortak bir batarya aktif malzeme üretme, yani katot malzemesi üretme tesisleri mevcut Kanada'da. Oradan çok fazla miktarda atık çıkıyor. Onlarla bir pilot projemiz var. Aynı bölgede aynı zamanda Vale, bu çok büyük bir nikel saflaştıran nikel madeni şirketi. Vale ve aynı zamanda da Nemaska Lityum. Bunlar da hani Kuzey Amerika'nın en büyük lityum rezervlerine sahip maden şirketlerinden biri. Bu üçüyle beraber şu anda hem Kanada Devleti'nin desteği hem de bu şirketlerin desteğiyle 1 milyon dolarlık bir proje, pilot proje aşamasındayız şu anda.
Şahane. Çok gurur verici.
Sağ olun, teşekkür
Harika bir hikaye.
ederim. Evet.
Şimdi süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Buradan böyle biraz daha genele doğru giden bir soru soracağım. Bu yenilenebilir enerji, temiz teknolojiler. Bu konularda senin gördüğün böyle fırsatlar, seni heyecanlandıran diğer fikirler, ya bu işi yapmasam kesin şu alana odaklanırdım diyeceğin, vereceğin ipuçları var mı?
Ya genel olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi bizim özellikle Türkiye'de çok fazla biz hani yazılıma, işte hani işte daha çok böyle software alanında, işte oyun alanında çok güzel işler yapılıyor. Ama gördüğüm kadarıyla Türkiye'de aslında endüstrisi çok güçlü bir ülke olmasına rağmen biz yenilenebilir enerji ya da daha çok böyle hani proses teknolojisi, hani üretim teknolojisi diyebileceğimiz daha böyle ele tutulur alanlarda çok fazla hani yatırım, inovasyon gerçekleştirmiyoruz. Genelde teknolojiyi dışarıdan satın alıyoruz. Ve önümüzde aslında çok güzel bir süreç bizi bekliyor şu anlamda. Yani işte bu hem Batı'nın da desteğiyle beraber işte dekarbonizasyon denen, yani karbon ayak izinin indirilmesi, düşürülmesi ve çevreye olan zararın hani azaltılması, sürdürülebilirliğin sağlanması anlamında aslında çok büyük bir endüstriyel devrim bizi bekliyor önümüzdeki 10, 20, 30 senede. Yani işte kimyasallar, malzemeler, hani oil and gas dediğimiz hani petrol endüstrisi, petrokimya endüstrisi, buralarda çok oturmuş teknolojiler, prosesler mevcut ama bunun hiçbiri sürdürülebilir değil. Yani önümüzdeki süreçte bence hani nereye baksanız aslında düzeltebileceğiniz, toparlayabileceğiniz bir proses mevcut. Burada en çok önemli olan interdisipliner olmak.
Disiplinler arası uzmanlıklar bence çok faydalı olacak. Öyle bir dünyaya doğru ilerliyoruz. Yani sadece yazılımcı olmak ya da sadece kimya mühendisi olmak ya da makine mühendisi olmak yetmeyecek. Daha hani bu alanları birleştirip ortak bir şey, bir inovasyonlar yapılabilen bir alanlar bence geleceğin vaat ettiği hani çok potansiyeli olan alanlar olacak.
Bilen, bugün bizi ağırladığın için çok teşekkür ederiz. Senin hikayeni dinlemek çok keyif vericiydi. Aynı zamanda izleyicilerimiz için de çok ilham verici olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler.
Bugün Appnus Teknoloji kurucusu Bilen Aküzüm'le beraberdik. Umarım Bilen'in hikayesi diğer araştırmacılar ve girişimciler için güzel bir örnek oluşturur. Diğer programlarda görüşmek üzere.